Mesleki yeterlilik sınavına girecek değerli arkadaşlar merhaba. Ahşap Kalıpçı A2 birimi teorik sınavında çıkabilecek sorularla ilgili rehberlik yapacağız sizlerle bugün. Değerli arkadaşlar, bu birimden muhtemelen 30 civarında bir soruyla karşı karşıya kalabilirsiniz. Civarında diyorum çünkü 25-30 civarında bir soru çıkabilir. Bu birimden genel çerçevede 15 civarında bir yeterliliğin, ulusal yeterliliğin minimum 15 soru açıklaması vardır. Ancak her zaman bu soruların üzerine çıkılması gerekiyor konular itibariyle. Dolayısıyla da bu birimden 25-30 civarında bir soruyla karşı karşıya kalabilirsiniz. Ümit ediyorum bu soru açıklamalarımızı izledikten sonra da gireceğiniz sınavda çıkacak soruları çok rahatlıkla doğru cevaplarını vererek yüksek puanlar alacağınıza inanıyoruz. Evet, bu açıklamayı yaptıktan sonra soru çözümlerimize başlayalım. Burada da aynı şekilde biraz önceki yapmış olduğumuz açıklamayı yazılı olarak vermekteyiz arkadaşlar. 30 ile 35 arasında bir soru gelecektir. Bu sorudan 6 ile 7 tanesi boşluk doldurma ve doğru yanlış olabilir. Bunu da eklemiş olalım. Burada süre itibariyle sizlere yeteri kadar süre veriliyor arkadaşlar. Yeterlilikte şu var süreyle ilgili. Soru başı 1,5 ila 2 dakika arasında süre verilmelidir diyor. Dolayısıyla belgelenme kuruluşlar da bunu sizlerin lehine her zaman kullanıyor ve her soru başı 2 dakika süre sizlere verilmektedir. Bu da sizlerin o soruyu rahat bir şekilde okuyup anladıktan sonra cevaplayacağı süre olarak yeterlidir. Evet, birinci sorumuz ahşap kalıp planını uygulamak için gerekli olan bilgileri kalıp planından nokta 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 alır şeklinde bir boşluk doldurma sorumuz var değerli arkadaşlar. Yani buradaki nokta nokta olan kısma aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Hemen bakalım şıklara arkadaşlar. Şantiye şefi. Şantiye şefi mantıklı bir cevap değil, mantıklı bir şık değil. Dolayısıyla onu devre dışı bırakıyorum arkadaşlar. Çünkü kalıp planının hangi paftasından alır şeklinde olacak. Yani dikkat edersek burada kalıp planı ifadesi var arkadaşlar. Kalıp plandan nokta nokta alır. Şantiye şefi bir kişidir. Saha şefi gene Kalıp planından saha şefi, şantiye şefinin yardımcısı pozisyonundadır. Saha şefi de gene kalıp plan ile ilgili herhangi bir bilgi vermez. C şıkkı kalıpçı kendisi, yani kalıbı yapacak kişinin kendisi plandan alır şeklindedir. Doğru cevabımız C'dir. Bir de D şıkkını görelim arkadaşlar. İşveren. İşveren de gene aynı şekilde kalıp plan ile ilgili planda herhangi bir bilgi vermez. Doğru cevabımız C şıkkıdır. Yani kalıpçı kendisi kalıp planından gerekli olan bilgileri almalıdır. Bakalım verdiğimiz cevap doğru mu arkadaşlar? Evet, kalıpçı kendisi, doğru cevap C şıkkı. Bir diğer sorumuz, ahşap kalıp plan ve projelerini okumayı bilmekten amaç aşağıdakilerden hangisidir? Yani kalıpçı projeyi okur, plan ve projeleri okur şeklinde bir bilgi ifademiz var değerli arkadaşlar. Bundan amaç genel çerçevede aşağıdakinin hangisi diye soruluyor bize. Cevap şıklarına baktığımızda daha rahat soruyu anlayacağız ve çözeceğiz. A şıkkı projedeki yazılanları okumak. Yani projedeki yazılanları olduğu gibi okumak, projeyi anlamak, okumayı bilmek anlamına gelmez arkadaşlar. Yani orada rakamlar vardır biliyorsunuz, harfler vardır, işaretler vardır. Onların anlamını bilmek önemlidir. Dolayısıyla projedeki yazılanları okumak şıkkı doğru cevap değildir. Bunu devre dışı bırakıyoruz. Projedeki rakamları anlamak. Gene burada da aynı şekilde rakamı anlamak projeyi bilmek anlamına gelmez. Projedeki formülleri çözmek. Bu da aynı şekilde belki bir formül olabilir projede. Bunu tek başına o formülü çözmüş olmak da o projenin tamamını anlamak ve bilmek karşılığı değildir arkadaşlar. D şıkkı son şıkkımız projedeki sembol ve işaretlerin anlamını bilmek. İşte burada doğru cevabımız arkadaşlar sembollerin ve işaretlerin ne demek istediğini anlamak bu projenin okumayı bilmek anlamına gelmektedir. Yani bunun karşılığı budur. Dolayısıyla doğru cevabımız arkadaşlar D şıkkı. Burada da bakalım söylemiş olduğumuz cevabımız doğru mu? Evet, gördüğümüz gibi doğru cevap D. Projedeki sembol ve işaretlerin anlamını bilmek.
Bir diğer sorumuz arkadaşlar. İp iskelesinde kazıklara çakılan yatay elemanların yataylığı nasıl kontrol edilir? Yani ip iskelesinde kazıklara çakmış olduğumuz yatay elemanlarımız vardı biliyorsunuz. Kazıklara birbirine birleştiren. Bunların yataylığı nasıl kontrol edilir şeklindedir. Yani doğru cevabı hemen söylediğinizi duyar gibi oluyorum. Değil mi? Yani su terazisiyle kontrol edilir. Bunu söyleyelim. Doğru şeylerimize de bakalım hemen. Şıklarımıza da bakalım arkadaşlar. A şıkkı çapraz ip çekilerek, hayır çapraz ip çekilerek bu işlem yapılmaz. B şıkkı su terazisiyle bakılarak, evet demiştik. Ama C ve D şıklarını görelim. Şakülle dik inilerek, arkadaşlar şakülle düşeylik kontrolü yapılır. Hiçbir zaman yataylık kontrolü yapılmaz. Biliyorsunuz bunu. Dolayısıyla bunu da devre dışı bırakıyoruz. D şıkkı gönye ile dik çıkılarak, adı üstünde dik çıkma. Yani burada da gene bir açı kontrolü var. Dik açı 90 derece kontrol var. Yani yataylık kontrol yok. D şıkkında devre dışı bırakıyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar doğru cevabımız su terazisiyle bakılarak şeklinde olan B şıkkımız. Evet, doğru cevap B şıkkı su terazisine bakılarak şeklinde. Bir diğer sorumuz değerli arkadaşlar. Soru 4. İp iskelesi kazıklarına yatay elemanlar nasıl tespit edilir? İp iskelesine yatay elemanlar nasıl tespit edilir? Hemen şıklarımıza bakalım. Telle bağlanır. Telle bağlama doğru bir yöntem değildir. Pratik bir yöntem değildir. Dolayısıyla bunu devre dışı bırakıyoruz. B şıkkı vidalanır. Vidalama işlemi de gene aynı şekilde, çünkü orada bizim bir beşon yatay elemana ya da tahta, onları vidalamak meşakkatli bir iştir. Kolay bir iş değildir. Bu yöntem de doğru bir yöntem değildir. Bunu da devre dışı bırakıyoruz. C şıkkı çivi ile çakılır. Doğru cevap C'dir. Ama D şıkkına da bakıyoruz arkadaşlar. Kelepçe ile sıkılır. Gene kelepçe ile sıkma işlemi mantıklı ve doğru cevap değildir. Doğru cevabımız C şıkkı çivi ile çakılır olan ibaredir. Evet, görmüş olduğunuz gibi C şıkkı çivi ile çakılır doğru cevabımız arkadaşlar. Bir diğer sorumuz, eğimli zeminde İp iskelesi yatay elemanları nasıl kurulur şeklinde arkadaşlar. Hemen bakalım sorumuzun şıklarına. A şıkkı zemin eğimine paralel olarak kurulur. Yani zemine paralel hiçbir zaman arkadaşlar kurulmaz. Çünkü zemin çok dik olur, eğimi çok fazla olur. O şekilde yapmış olduğumuz işlem zaten hatalıdır. Zemine paralel olarak, yani paralel demek zemine uyulur, zeminin durumuna uyulur. Yatay elemanlar nasıl kurulur şeklindeydi sorumuzun kökü. Dolayısıyla ona uygun cevabımızı arıyoruz. Paralel kurulur. Doğru cevap değildir. Devre dışı bırakıyoruz. Zemin eğimine dik kurulur. Gene burada da doğru cevabımız B şıkkı değil. Yani zemin eğimine dik kurulur olarak bir uygulama yapamayız. C şıkkı arkadaşlar, zemin eğimi ile yatay terazinin ortalaması alınır şeklinde. Bu da gene yani bir ortalama alınması söz konusu olamaz. Böyle bir uygulamada söz konusu değildir. Bunu da devre dışı bırakıyoruz. D şıkkımız yatay teraziye uyulur. Yani zeminin durumu ne olursa olsun her zaman bizim yatay elemanlarımız arkadaşlar, yatay elemanlarımız yatayında, terazisinde olması gerekmektedir. Dolayısıyla buradaki doğru cevabımız D şıkkı yatay teraziye uyulur şeklinde olacaktır. Evet, bunu da birlikte görelim. Evet, doğru cevabımız D şıkkı yatay teraziye uyulur. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar.